Şu an hızım güzel, irtifam güzel.
Başlattım.
Gazlı yaklaşacağım. on beş knot iniş planlıyorum. Efendim. Çarşamba Uniform Charlie Juliet üç bir son yaklaşma touch and go. Mütakiben tam iniş planlıyoruz efendim.
Anlaşıldı.
Five hundred.
E, sıfır elliden yedi knot touch and go serbest.
Anlaşıldı. üç bir touch and go serbest. Uniform Charlie Juliet. Güzel, şu an güzel. Bak çok güzel iniş olacak hocam. Hepsi iyiydi zaten değil mi? Yapsanıza, yorum yapsanıza. Hepsi çok güzel inişler zaten değil mi?
Çok güzeldi gerçekten.
Yıl pampon geliyorum. Vallahi son. Bekleme noktasına giden bir uçak var. Evet. Hadi bakalım. Geldim.
Çarşamba Tower, Tango Charlie Tango Romeo Juliet. Right downwind for runway three one.
Roger, report basic.
Report base leg, Tango Charlie Tango Romeo Juliet.
Nasıl hocam?
Güzel. Elinize sağlık.
Take off thrust set. Burada kalktık. Deneyimlemiş olduk. Ya bu nedir ya?
Kapat.